Seninki.
Evet arkadaşlar. Bugün Yağmur'a sürprizimiz var.
Bugün.
Bir tane bıçak getirir misin mutfaktan?
Tamam.
Koş. Hızlı hızlı hızlı.
Tamam.
Sürprizimiz var arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bakalım bunun içerisinde ne var?
Anne ben pembe seviyordum diye pembe getirdim.
Evet.
<laughs> Şöyle koyacağım. Şöyle koltuğa çekeyim de.
Evet. Aç bakalım.
<laughs>
Aşağı in. Aşağı in.
Ya. Aa! Anne dur.
Evet.
Arkadaşlar bugün benim saklı şeyim geldi değil mi?
O. O.
Ay, ay.
Tatam.
Ta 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 ta.
Evet. Bunlar yanında bir tane kalemi anlat kızım. Tebeşiri.
Bir de böyle şey var.
Bir de
Anne şöyle yapabilir.
açalım bir. Açalım bir dur.
Ay. Ben size boyamasını göstereyim boyama.
Evet. Bu tarafı siyah tahta tebeşir kullanıyoruz.
Ama ben küçük istedim. Küçük büyük gelmiş.
Evet, bu tarafında da beyaz normal kalemimiz.
Ya beyaz.
Hemen açalım birer tane.
Anne
Yağmur yazalım iki tarafa da.
hayır ben yapacağım.
Tamam, sen de yaparsın.
Ben şunu istiyorum.
Bir şöyle dur aşkım.
<laughs>
Kamera tahta görünsün.
Burada da bir şey var.
Tahta görünsün aşkım.
Ay şöyle yapayım. Heh, oldu mu anne?
Bakayım görünüyor mu? Evet, şu an görünüyor.
Bakayım.
Şu silgiyi al kızım. Evet, o tebeşirin. Hayır, diğer taraf tebeşirin o.
Buraya mı koyayım?
Diğer, evet, oraya koyabilirsin.
Ben aslında buraya koyacağız.
Evet, açtık şimdi. Tebeşirlerimizi de açıyoruz.
Ama aslında buraya koyacağız silgiyi.
Evet.
Anne versene.
Şimdi yaz bakalım.
Şuraya bir şey yazayım.
Evet.
<gasps>
Evet. Tamam, şimdi bir de ben yazayım.
Anne silgi nerede?
Hayır hayır hayır, o tebeşirin.
Tepsini alabilir miyim?
Ya buna kullanırsan tebeşire kullanamazsın onu. O yüzden karar vermemiz lazım.
He, bunu şeye.
Bir tane daha alacağız yani biz. Evet, şu an Yağmur yazdı.
Anne ben de buraya.
Şimdi diğer tarafı çevir.